Merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi, söz verdiğim gibi bu haftada koordinat sistemini işleyeceğiz. E, koordinat sistemi aslında bizim için önemli. Çünkü bundan sonraki hayatımızda, bundan sonraki eğitim hayatımızda daha doğrusu sürekli bu koordinat sistemi kavramıyla karşılaşacağız. Şimdi lafı çok uzatmadan tanımla başlamak istiyorum. Çok kolay, çok keyifli. İşin mantığını anlamanız her şeyden önemli. İlk olarak tanımımızla başlayalım. İki sayı doğrusunun birbirlerini birbirleriyle dik kesişmesi sonucu oluşan sisteme koordinat sistemi denir. Şimdi bir daha okuyorum. İyice kafamıza yerleşsin. İki sayı doğrusu var ve bunların birbirleriyle dik kesişmesi. Yani şöyle olması. Dik böyle değil mi? Aa, aslında baktığınızda burada bir kopya vermişim. Bu bizim bir kafamızda kalsın. Yani şöyle dik kesişmesi sonucu oluşan sisteme biz koordinat sistemi diyoruz. Bu bizim tanımımız. Şöyle üç tane tik atarak açıkladığım kavramlar var. Bunlar nedir, nelerdir, nerede kullanacağız, ne işimize yarayacak gibi gibi sorulara cevap olacak nitelikte. Sayı doğrularının kesişim noktasına biz başlangıç noktası, bakın buna farklı isimler de veriliyor. Referans noktası da deniyor. Referans noktası. Hatta şu en alta yazayım şöyle. Referans noktası. Başlangıç noktası dediğimiz, referans noktası dediğimiz yer sıfır olarak adlandırılacak. Sıfır bizim başlangıç noktamız veya referans noktamız. Anlaştık mı? Çok güzel. Şimdi yatay sayı doğrusuna biz dedik ki tanımı yaparken iki tane sayı doğrusu olacak ve bunların birbirleriyle dik kesimi sonucu oluşacak sistem. Şimdi bir yatay sayı doğrumuz olacak, bir de dikey sayı doğrumuz olacak. Biz yatay sayı doğrusuna x ekseni, yani şöyle olana, doğru böyle değil miydi? Evet. Ve yatay mı? Yatay. Biz buna x ekseni diyeceğiz. Dikey sayı doğrusuna ise y ekseni diyeceğiz. Dikey demek şu, bu da bir doğru. Buna da y diyeceğiz. Şimdi gelin bu dediklerimizi bir güzel birleştirelim ve yeni yeni özellikler çıkartalım.
Yavaş yavaş gidiyorum, sakin gidiyorum. Anlamanızı istiyorum. Şimdi bahsettiğimiz bu değil mi? Bakın burası yatay, burası dikey. X, Y. Şu noktaya da ben sıfır diyorum. Ne noktasıydı? Evet, duyar gibi oldum. Başlangıç noktası diyenler var. Bir de referans noktası diyenler var. Süpersiniz. X de doğrudur. Şimdi gelelim. Şurada benim yine tiklediğim bir şey var. Bir noktanın yeri belirtilmek istendiğinde sıralı ikiliden birinci x ekseninden, ikinci ise y ekseninden seçilir. Şimdi atıyorum sıralı ikili dediğimiz kavramı biliyor olmalıyız. Şimdi mesela K noktamız var. ikiye iki noktası. İlk dediğimiz x eksenine ait, ikinci söylediğimiz y eksenine ait. Yani bunları birleştirirsem hemen farklı bir renk aldım. Mesela şurası bir olsun, şurası iki olsun. Eşit aralıkta olacak şekilde bölüyorum. Tabii ben şu an hani annelerimizin bir tabiri var ya, göz kararı. Aynen ben göz kararıyla şu an yapıyorum. Ama o aralar hemen hemen eşit olmalı. ikiye iki. ikiyi aldım x ekseninden. Y eksenine şöyle paralel çizdim. ikiyi aldım y ekseninden x eksenine paralel çizdim. Bakın birleştikleri yer K eşit ikiye iki doğrusu. ikiye iki noktası pardon. Mesela diyelim ki e, bir noktamız daha olsun. Mesela ne diyelim buna? A noktası diyelim. bire eksi iki olsun. Şimdi bir de eksisi var bunun. Şura eksi bir, şura eksi iki. bire aldım y'ye paralel. Eksi ikiye aldım x'e paralel. Şu nokta A noktası bire eksi iki olacak. Kısaca burada özet, özetledim. Bir de bölge ve işaret kavramımız var. Şimdi bölgeler ve işaretler ne demek? Dikkat ederseniz şu taraf birinci bölge, bu taraf ikinci bölge, şu taraf üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge. Şimdi tek tek açıklayacağız. Birinci bölge diyorum. Bakın arkadaşlar, dikkat ettiğinizde ikiye ikiyi aldım. Ne oldu? X pozitif, Y pozitif. X büyük sıfır. Sıfırım da O gibi oldu ama artık idare edin. Y büyük sıfır. Yani ikisi de pozitif. İkinci eksene geldiğim zaman bakın yine Y pozitif ama X'in bu tarafında olduğu için X eksi olacak. O zaman şöyle yazalım. İkinci bölge X küçük sıfır, Y büyük sıfır.
Üçüncü bölgeye geldim. Var ya, bunları çok iyi bilin. Trigonometride canınızı okuyacaklar. Bunları çok iyi bilin. Sinüsler, kosinüsler gelecek. Öyle sizin bildiğiniz işler gibi değil. Bunlar önemli bak. Gerçekten. Hem şu an iyi öğrenin hem lise için iyi öğrenin. Yani sadece e, oturup işte iyi bir lise kazanmak için bir hedefiniz sadece olmasın. Tabii ki iyi bir kazan, iyi bir lise kazanmak çok önemli. Ama her şeyden önemlisi sevdiğiniz, istediğiniz mesleği yapmak. İşte bunun için çalışın. Yani bir nevi idealleriniz için yaşayın. Neyse, bu kadar rehberlikten sonra geçelim. Üçüncü bölgeye baktığımız zaman ikisi de eksi değil mi? Eksi bir, eksi iki, eksi bir, eksi iki. X küçük sıfır, Y küçük sıfır. Ve son bölgemiz dördüncü bölge. X'ten aldım artı, Y'den aldım eksi. X küçük sıfır, pardon yanlış yazdım. X büyük sıfır, Y küçük sıfır olacak. Bak şimdi şuraya aldım. Yıldızımı attım. Bunları iyi bilin. Ezberlemeyin. Gerçekten ezber çözüm değil. Zaten basit şeyler yapabilirsiniz. İki tane de böyle güzel örneğim var. İlki bence basit, ikincisi çok güzel. Yine Milli Eğitim'in kitabını referans aldım kendime. Ee, bence iyi değerlendirin bu fırsatı. Ben de zamanında öğrenciyken çok bakmazdım ama kıymetli. Oradan sorabiliyorlar. Şimdi üç tane noktamız var ve bu noktaları koordinat sistemine gösterin demiş. Yaz koordinat sistemini kardeşim. Al sana x. Al sana y. Ne demiş bana? üçe eksi iki. Bak burası sıfır. bir, iki, üç. Göz kararı. Bu kadar. Daha sonra ne? iki, bir demiş. Eksi bir, iki demiş. Şura eksi bir, eksi iki, eksi üç olsun. bir, iki, üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Buraya kadar çizdim. Bana lazım olan yere kadar çizdim. Şimdi yapacağım. üçe eksi iki. üçü x'ten aldım. Eksi ikiyi aşağıdan. Y'ye paralel, x'e paralel uzattım. Geldim. A noktası üçe eksi iki dedim. Çok güzel. B noktasına geldim. Şimdi ikiye bir. iki, bir. B noktası. C noktası eksi bire iki. Eksi bir, iki, C noktası olacak. Şimdi çok güzel bir sorumuz var. Bu soruyu biraz ben salladım kafadan. Bir şeyler uydurdum. Ama temel aldığım şey, yani bu soruyu nereden referans aldın derseniz Milli Eğitim'in kitabından. Orada uçakla ilgili sorular vardı. Uçaktaki yerlerle ilgili. Bir de mesela şey vardı. Yine böyle apartmanda oturan insanların konumlarıyla ilgili. Ben de bu sefer bir bina düşündüm ve üç farklı iş yeri olsun. Aslında günlük hayatta çok karşılaştığımız bir şey.
Avukat Sıla iki eksi birinci koordinatta, koordinata sahip katta oturuyor. Kuaför Eylül ise avukat Sıla'nın bir birim sağında, iki birim yukarısında. Diş hekimi Kemal ise kuaförün iki birim aşağısında. Soruyu tam bitirmedim, yerim kalmadı çünkü. Şurada söyleyeceğim şey, yani buradaki sorumuz şu. Bu insanları koordinat sisteminde belirtin. Öncelikle bir koordinat sistemi çizelim. X, Y, sıfır, bir, iki, üç, bir, iki, üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Biraz küçük çizdim ama artık umarım anlarsınız. Şimdi Sıla ile başlayalım. Sıla ikiye eksi birde oturuyor. Hemen Sıla'yı çiz. Aha, Sıla burada. S ile gösterdim. Kuaför Eylül ise avukat Sıla'nın bir birim sağında. Sağ derken x eksenini kastetmiyor mu? Evet. Sağ dediği için artı yapıyorum. iki artı birden üç. Ve iki birim yukarısında ise yukarı demek artı y ekseni bir. O zaman Eylül içinde üçe bir koordinatı çıktı. üç, bir, E dedim buraya da. Diyor ki diş hekimi Kemal de kuaförün iki birim aşağısında. Sadece aşağı kavramını kullanmış, y ekseni ile ilgili bir eksi iki yapıyorum çünkü aşağıda eksi bir. Kemal için de üçe eksi bir yapacağım. üçü aldım. Eksi bir de burada olacak. Yani Sıla, avukat Sıla'nın hemen yanında diş hekimi Kemal var. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadardı bugün anlatacaklarımız. Bundan sonra da işte doğrusal denklemler, doğrusal denklemlerle ilgili ilişkiler, eğim, bunun gibi konu anlatım videoları olacak. Ve söz verdiğim gibi her hafta düzenli video atmaya çalışacağım. Başarılar diliyorum, iyi çalışmalar.